Sakin, beni vurma. Seni vurmayacağım. Bir seferde seni affettim. Hadi gelin şu titanlarla savaş yapalım arkadaşlar. Şu titanları bir alt üst edelim. Geldim patronum. Şimdi onları dövme hazır oldayım. Biz geldik. Hadi savaşın. Ne? Ne oluyor? Hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz. Kendi başına devam et. <gasps> Bunu siz istediniz. Kalkanım var, bilmiyor musun çocuk adam? Gel bakayım buraya. Sana ben şimdi bir sıkarım şöyle. Ah, kulaklığım. Beni işlemez. Sifonu çek. Aa, çek çek çek. Of. Gel lan buraya. Aa. Şimdi seni ben, gel lan buraya, kafana kafana vururum seni. Kafana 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 kafana. Aa, kendini ne sanıyorsun sen? Gel lan buraya. Aa, gözlerim kör oldum. Ah, öldü mü bu şimdi? Bir dakika, içinde bu bir tuzakmış. <gasps> Biz ne yapıyoruz? O büyük bir hasar aldı. Ne yapacağız? Hala yaşıyorum ama büyük bir hasar aldım. Görev başarılı, başarılı değil. O bir tuzakmış. Subscribe.